Türkiye turnemize hız kesmeden devam ediyoruz efendim. Yaşamış olduğumuz bu güzel coğrafyanın güzelliklerini anlatırken aynı zamanda alanında lider olan firmalarımızı siz değerli izleyicilerimizle buluşturmaya devam ediyoruz. Efendim bizler Diyarbakır yolculuğumuza Bağlar'dan devam ediyoruz. Bir kozmetik firmasına giriş sağladık. Efendim burada hangi ürünlerimiz var ve neler yapıyoruz? Bütün merak ettiğimiz soruları tabii ki de firmamızın sahibi Ömer Bey'e sormuş olacağız ama bunlardan önce gelin hep birlikte bir kendilerini tanıyalım ve burada vermiş oldukları hizmetleri kendilerinden dinlemiş olalım. Ömer Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Teşekkürler, sağ olun, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şimdi burası ile alakalı sohbetimize başlayacağız ama bunlardan önce biz sizleri tanımış olalım.
Ben Ömer Cicihan, Güçlü Kozmetik Yönetim Kurulu'ndayım.
iki bin on yılında aslında kuruluşumuz başladı. Ben birazcık kuruluş hikayesini de sizlerden dinlemek istiyorum açıkçası. Röportajımıza başlamadan önce bir ufak tüyolar aldık ama kameralarımız kayıttayken değerli izleyicilerimiz bir de sizlerden dinlemiş olsun istiyorum.
iki bin on yılından beri kozmetiğin toptan alanında hizmet vermeye başladık. Bu alanda da Diyarbakır'da hizmet veriyoruz. Ee, iki bölge, toplam on üç ilde hizmet vermekteyiz. Ee, profesyonel pazarlama ekibimiz var. Genelde de lüks mağazalarla çalışıyoruz bölgede ve lüks ürünler satmaya çalışıyoruz elimizden geldikçe.
Harika. Aslında toptan bir şekilde kozmetik ürünlerimizi Türkiye'nin aslında her bir noktasına gönderim sağlıyoruz.
Evet.
Şu anda iki tane şubemiz var. Birisi Diyarbakır Bağlar'da röportaj aldığımız kısımda, diğeri ise Balıkesir Edremit bölgesinde.
Evet.
Şimdi kozmetik alanı biliyorsunuz çok fazlasıyla geniş bir alan, bütün ürünler var ve kadınlar ağırlıklı çalışılıyor bu noktada. Peki hangi ürünlerimiz vardır? Hangi ürünlerin satışlarını yapıyoruz? Birazcık bunları dinlemiş olalım sizlerden.
Genelde cilt bakım, koku grubu, saç bakım, yüz bakım. Ee, bunun yanında işte spesifik bazı ürünler satıyoruz. Bu şekilde.
Aslında burada ağırlık olarak cilt bakım ve e, anladığım kadarıyla farklı ürünlerimiz var ama şimdi bunların tabii ki satışını yaparken önemli olan konular da var. Bilgilendirmeler gerekiyor bu noktada. Peki bu ürünlerin satışını yaparken, daha doğrusu satışı yapılmadan önce firmalara bilgiler veriliyor mu? Yani birazcık işleyişi anlatabilir misiniz buradaki işleyişi?
Firmalara bilgi veriliyor. Müşterilerimiz zaten pazarlamacı arkadaşlarımız bu konuda profesyonel bir destek alıyorlar. Bunun yanında müşterilerimizi de bilinçlendirerek doğru ürünleri, sağlıklı ürünleri ve Bütçeye uygun ürünler satmaya çalışıyoruz.
Şimdi burada aslında insanların cildine temas edecek ürünlerin satışlarını sağlıyoruz. Peki bu ürünleri satarken nelere dikkat ediyoruz?
Öncelikle ürünleri aldığımızda kesinlikle ve kesinlikle Sağlık Bakanlığı onayı olmadan hiçbir şekilde mağazamıza ürün bulundurmuyoruz ve satmıyoruz aynı zamanda. Çünkü bu ürünleri neticede insanlar ciltlerine sürüyor, yüzlerine sürüyor, çocuklarına bazen kullanıyor. O yüzden bu konuda çok ama çok hassasız ve bu hususta, hususta devam etmeyi de düşünüyoruz. Hiçbir şekilde değiştirmeyi düşünmüyoruz.
Harika. Aslında bu noktada hiçbir şekilde bir şeyden kaçınmıyoruz. Kaliteli markalarla çalışıyoruz. Bunu da özellikle vurgulamış olalım. Üretim değiliz, toptan satış yapıyoruz. Türkiye'nin her bir noktasına gönderiyoruz dedik.
Evet.
Şimdi şunu da sormak istiyorum. Evet, ürünleri gönderiyoruz dedik ama gönderimler nasıl sağlanıyor?
Ürünlerimizi on üç bölgede direkt kendimiz teslimat yapıyoruz. Bunu da yapmamızın sebeplerinden bir tanesi deforme ürün olma, işte kırılma, çatlama, patlamanın önüne geçebilmek için elimizden geldikçe bu hususta ve hızlı lojistik olsun diye dikkat etmeye çalışıyoruz. Diğer bölgelerde ise kargo ile çalışıyoruz genelde. Müşterilerimizin verdikleri adreslere ürünlerini kargoya teslim ediyoruz.
Harika. Aslında on üç bölgemiz var. Bu bölgelere bizler kendi nakliye araçlarımızla gönderimini sağlıyoruz ama tabii ki bu bölgede olmayan insanları da mağdur bırakmıyoruz.
Evet.
Oraya da gönderimlerini sağlıyoruz. Şimdi kargoda biliyorsunuz bazen istenmeyen sonuçlar elde edilebiliyor. Peki bu noktada kargoyla gönderdiğiniz ürünün başına bir şey geldiği takdirde telafisi, daha doğrusu çözümü nasıl sağlanıyor?
Onu genelde biz kendimiz karşılıyoruz. Müşterimizin mağdur olmaması için. Bu şekilde ilerlemeye devam ediyoruz.
Harika, bir problem olmuyor ama olduğu zaman da tabii ki bizler burada telafisini sağlamış oluyoruz demiş olalım.
Evet.
Ben birazcık ürün skalamızdan bahsetmek istiyorum. Şu anda içeride kaç kalem ürünümüz vardır?
iki bin sekiz yüz S K'ye yakın ürün satıyoruz.
Oo, çok güzel.
Evet.
Oldukça geniş bir ağa sahibiz.
Kesinlikle.
Şimdi değerli izleyicilerimiz belki Diyarbakır'da olmayabilirler, farklı bir noktada olabilirler.
Evet.
Peki bu ürünleri sadece burada mı satıyoruz yoksa online bir şekilde satışlarımız var mıdır? Bir de toptan mı satıyoruz sadece?
Evet, doğrudur. Bizim online satışımız yok ama online satış yapan, e, iyi müşterilerimiz var. Ve sadece toptan satış yapıyoruz. Ürünlerimiz web sitemizde zaten tamamıyla mevcut. Bütün çeşitlerimiz. E, isteyen de olursa tabii mağazamızı ziyaret ederek geldiklerinde buradaki yetkili arkadaşlar onlarla gayet ilgili bir şekilde ve bilgilendirici bir şekilde yardımcı olmaya çalışıyorlar.
Harika. Aslında web sitemizde bütün ürünlerimiz mevcuttur.
Evet.
E, ve burada sadece toptan satışları yapıyoruz dedik.
Doğrudur.
Şimdi aslında dediğimiz gibi buradaki ürünler çok fazla ve bu noktada takibini sağlamak da çok zor diye düşünüyorum. Çünkü sürekli ürünler değişiyor, trendler değişiyor. Peki takiplerini nasıl sağlıyorsunuz?
Takibini şu şekilde zaten programımız Bizim ürünlerle entegreli bir şekilde çalışıyor. Ürünlerimiz belli bir miktarın altına düşünce programımız bize uyarı veriyor. Biz de bunu tedarikçilerimize iletip siparişlerimizi bu şekilde oluşturuyoruz onlarla.
Harika. Şimdi şunu da sormak istiyorum ben sizlere. Bu alanda istihdam sağlamak da çok zor. Peki kaç kişiyle burada hizmet veriyoruz? Sizlerden bunları da öğrenmiş olalım.
Bu bölgede toplam on üç kişi olarak çalışıyoruz. Dördü profesyonel bir şekilde pazarlama yapıyor. Sevkiyata bakan arkadaşlarımız var. Muhasebe ve işte yönetimde olan arkadaşlar beraber ilerliyoruz.
Harika. Ee, peki sizce bu alanda başarınızın sırrı nedir Ömer Bey?
Başarımızın en büyük sırrı müşterinin derdini dinliyoruz. Her zaman birinci önceliğimizdir bu. İkincisi trendleri takip ediyoruz.
Hedeflerimiz nelerdir?
Hedeflerimiz Türkiye'de kozmetik alanında en iyi firmalar arasına girmek ve bunu da yapacağımıza inanıyoruz. Çünkü bu şekilde ekibimizle motive bir şekilde gidiyor, motiveli bir şekilde gidiyoruz.
Harika. Aslında Türkiye'nin her bir noktasında güçlü kozmetiği göreceğiz demiş olalım. Peki buradan son olarak kıymetli izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
İnşallah. Siz içinizi güzelleştirin. Sloganımız bu şekilde. Biz dışınıza <laughs> gereken müdahale yaparız.
Harika. Vermiş olduğunuz kıymetli bilgiler için öncelikle sizlere çok teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun, teşekkürler. Sağ olun, bize teşekkür ederiz.
Ve bu alanda başarılarınızın devamını diliyoruz.
Çok sağ olun, teşekkürler.
Ekibimiz adına bizler rica etmiş olalım.
Teşekkür.
Efendim sizler de kozmetik alanında toplu bir şekilde alım yapacaksınız ve bu noktada kaliteli güzel ürünler almak istiyorsanız sizler de artık geleceğiniz adresi biliyorsunuz diyoruz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere, seyirde kalın, hoşça kalın.